Bu çalışmanın amacı içindeki bolluk ve bereket enerjisini aktive etmek ve hayatında görünür kılmaktır. Hazır hissettiğinde gözlerini kapat. Derin bir nefes al. Bu nefes sana şu anın ilk hediyesi olsun. Dikkatini bedenine ver. Ayaklarını hisset. Parmaklarını, kollarını fark et. Şimdi odağın göğsünde hareket eden kalbinde dinlensin. Bedeninle bütünleşsin dikkatin. Usulca kendine çekil ve içe dön. Şimdi şunu sormanı istiyorum kendine. Bu meditasyon nasıl hizmet etsin sana? Burada niyetini bırak. Çok para mı istiyorsun? Gönlünden geçen bir iş mi? Yoksa bolluğun ötesinde bereket mi getirsin hayatına? Özgür bir ruh, yeterli olduğunun bilinci, her an korunduğunu bilmek, her durumda tam ve bütün olma hissi.
Cevap ne olursa olsun o zaten senin içinde. Bunu hisset. Bolluk ve bereket dışarıdan gelmez. İçinde vardır zaten. Bu meditasyon içindeki bolluğu aktive etmeyi öğrenmen içindir. Şimdi dikkatin kalbinle bütünleşsin. Huzur bulduğun bir alan hayal et. Bu alanda evrenin bereket enerjisini sana doğru akıtacak bir duygu yaratacağız. Bu duygu şükür olacak. Şükür hali elindeki bir nimetten kaynaklı oluşur. Zaten senin olan için teşekkür etme anıdır. Şimdi kalbinde bildiğin bir sevinç anını hatırla. O sevinç anını büyüt. Büyüdükçe kalbini sarsın. Şimdi o sevinç anını daha da büyüt. Ve bedenini sarsın. Şükürle hatırladığın bu sevinç duygusu tüm dünyanı kaplasın.
Şu anda sevinç duygusunun kendisi olduğunu fark et. Bolluk ve bereket sensin. İstediğin her şey zaten senin elinde. Neyin bolluğunu istiyorsun? Sevgi bolluğu mu? Seninle. Huzur bolluğu seninle. Para bolluğu seninle. Zenginlik seninle. Şu anda bulunduğun yerde içine bir tamlık, bütünlük hissi doluyor. Rahatsın. Tüm bedeninle gevşiyorsun. Eminlik içindesin. Yokluğunu hissettiğin her güzellik içinde görüyorsun. Ve artık yoksunluk duygusundan özgürleşiyorsun. Çünkü varlığın, bolluğun kendisi olduğunu biliyorsun. Ve bu bolluk, bereket enerjisi senin yeni halin.
Bu halin aldığın her nefeste soluduğunu hisset. Burun boşluklarından içeri giren her nefes sana bu bolluğu taşıyor. Şimdi dikkatini içinden çek. Dışarı ver. Kalbinden yayılan bereket enerjisinin dış alanı nasıl kapladığını gör. Ve her nefeste bu enerjinin etkilediği alan genişliyor. Bu hal senin normal titreşimin artık. Bu alan genişledikçe evren her istediğini ayağına getiriyor. Çünkü artık evrenin bereket frekansıyla uyumlandın. Şimdi içinden tuttuğun niyeti kalpten tekrarla. Olduğu için teşekkür etmek için tekrarla. Şimdi bırak o niyeti. Siparişin geldi masanda. Onu gör. Yeni bir sen oluştu. Bu hayatı bugün itibariyle bu yeni sen yaşıyor. Meditasyondan çıktığında da bu hissi aktive et. Bunun için kendine bolluk demen yeterli olacak.
Şimdi sen hayatın bolluk frekansısın. Gözlerini aç ve bunu yaşa.